Herkese merhaba, yeni vlogumuza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün kızımızın doğum günü için hazırlık vlogu çekiyoruz.
Ben kompresör baba.
Balon... <laughs> Baloncu anne.
O baloncu anne.
<laughs> Balonlarımızı aldık. Bugün odamızı süsleyeceğiz, salonumuzu süsleyeceğiz. Yarın Bilge'nin doğum günü.
İki yaşına girdi.
iki yaşına giriyor kızımız. Aslında biraz duyguluyum da. Yani geçen yıl bu zamanlar karnımda, geçen yıl değil ondan önceki yıl, karnımda son saatleriydi benimle bir bedendeki. Şimdi kocaman oldu. Hatta <laughs> ergenliğe bile girdi diyebiliriz. <laughs>
Sendromlar, bilmem neler, beğenmiyorum demeler, yok olmaz demeler.
Sendromlar bizimle baş başa. Beğenmiyorum demeler aynen. Yaramazlıklar zaten aldı başını gitti. Şimdi biz balonlarla odamızı süsleyeceğiz. Size de böyle ara ara çekeceğim. Ee, Bilge'ye de hatıra anı kalsın istiyorum. Yarın da kendi ailemiz arasında küçük bir kutlama yapacağız. Yarın da zaten bizimle birlikte olacaksınız siz de. Şimdi biz balonları şişirmeye başlayalım. <laughs>
Balonları şişirmeye başlayalım. Dakika elli dokuz, Galatasaray bir sıfır yeniliyor şu anda.
Emrah da maç izliyor bu arkada. Şimdi balon... <laughs>
Ver bakayım ya, sert mi?
Bu sefer farklı konsept renkler belirledim.
Ne iyi ya.
Biz şişirelim. Sonra ara ara ben size yine çekerim.
Ben de istiyorum.
Ben de.
Ben de.
<laughs> Bilge'nin klasik lafı.
Baba.
Baba bundan alalım mı?
Hayalim mi?
Ben de istiyorum, ben de.
Alıyoruz gidiyoruz sonra da beğenmiyorum.
<laughs> Beğenmiyorum.
Köpek.
Yok istemiyorum bundan. Yok beğenmiyorum. Bunları büyüdüğü zaman izlediğinde gelecek kendine.
Vallahi.
Neyse biz şişirelim. Sonra görüşürüz. Evet, balonlarımız renklerini göstermeye başladı. Kompresör iş başında.
Renklerini gösterdi, benim rengim kaçtı.
<laughs> Nefesine sağlık. Gülüyorum şimdi, Bilge uyanacak. Biz hızla devam. Bitmek üzere. Birazdan zincire takacağız bunları.
kırk tane falan var herhalde, bitiyor.
Evet, biz balonlarımızı şişirdik. Şimdi balon dekorasyon zinciri diye bir aparat var. Buna balonlarımızı teker teker geçireceğiz. Sonra kendi e, zevkimize göre bir dekorasyon yapacağız. <laughs> Emrah çok mutlu. <laughs>
Saat on dekorasyon yapıyoruz.
Çok güzel olacak, inanıyorum.
Ben de inanıyorum.
Başlayalım. Ee, biraz boşluk bırakmayı planlıyoruz. Şu kadarcık planlıyorum.
Planlıyor daha doğrusu.
Şu kadarcık yeter herhalde, bir yarım metre kadar.
Bunun amacı ne?
Hani eğer e, diyelim ki ben şöyle düşündüm. Başa gold, sonra krem, sonra yeşilleri hizalayalım. Eğer e, yeşil bir tarafta fazla olursa gold'un tarafına da yeşil ekleyelim diye.
Tamam. Getir.
Onunla mı başlayalım?
Neyle bak? Aa.
Gold'la başlayalım.
Al baba, al baba.
Unutmuşum da nasıl geçiriyorduk ya. Dur bakayım.
Evet, Bilge Hanım'ın iki yaş organizasyonu için kolları sıvadık.
Çok güzel oldu. <laughs> Aa, çok pratik.
Efendim kolay gelsin.
Teşekkürler. Çok beğendim. <laughs> Ama şu krem balonları bana uzatır mısın aşkım? Uzakta kaldılar.
<laughs> Selam vermeye gelmiyor ya.
<laughs>
Yemin ederim hemen boşu çıkart. Saygılar, selamlar. Takip. Bir merhaba de.
Takipte kalın.
Merhaba de.
Merhaba. <laughs>
Bunlar nerede?
O fanusun içinde. Evet, biz balonumuzu yaptık. Çok güzel oldu. Çok içimize sindi. Tek bu kaldı. Bunu da masanın önünü düşünüyorum. Sanırım bitirdik.
Tabii sessiz konuşuyoruz. Bilge uyuduğu için. İyi ki doğdun. Küçük kafa.
<laughs> Ya baba niye öyle diyorsun bana? Niye öyle diyorsun?
Küçük kafa çünkü.
Şimdi bunu da böyle masanın önüne yapmayı planlıyorum ama ip yeter herhalde.
İp mi?
Aha.
Yeter ya. Hı hı.
Bu ipten geçiyor. Yok, yetmezse evden bir ip ayarlarız. Güzel oldu değil mi?
İyi oldu iyi.
Başarılı. Biraz stres oldu Emrah ama.
Saygılar.
<laughs>
Ya iyi de gerdiriyorsun hunharca. Burada bu tarafı gerdiriyorsun. Şu tarafı.
Ne yapabilirim? Boyum yetmiyor.
Bu taraf atıyor. Bu tarafı gerdiriyor, o taraf atıyor.
Evet, sonunda hazırız. Çok güzel oldu balonlarımız. Masamızı da şöyle yaptık. Masamızda şu örtü kalacak, otantik. Pasta yükselticimiz. Pastamız gelecek. Yarın da burada böyle karede pozlarımız olacak.
Evet. Saat on bir buçuk. Yarın iş var. Yakalandık birine buna.
<laughs> Çok güzel oldu ama anne.
Dilim dönmüyor bugün, neden acaba? Bir taraftan Bilge uyanır mı korkusu, bir taraftan
Bilge kaç kere uyandı ki hala şu an cırcır böcekleri çalıyor yanında.
çalıyor da şimdi kalkıp yanımıza gelebilir. Baba ya ne yapıyorsun diyebilir.
Aa, balon, bir sürü balon.
Ondan sonra da uyut. Ben yatarım kardeş.
<laughs> Biz uyuyoruz şimdi.
Uyumuyoruz. İyi bakıyoruz.
<laughs> Size iyi geceler ya da iyi seyirler, iyi günler, günün hangi saatinde izliyorsanız bizleri.
Güzel.
Evet, doğum gününden selamlar.
İyi ki doğdun artık. İyi ki doğdun artık. İyi ki doğdun artık. İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun Bilge.
İyi ki doğdun artık.
İyi ki doğdun ayıcık diyor.
İyi ki doğdun artık.
<laughs> Sen iyi ki doğdun prensesim.
Ay.
Ay aşkım.
Anne.
Annem.
Ay ağacım.
Gelsene, sen beğendin mi? Bak bakalım buraya, bakalım mı? Evet, sabah ben Bilge'nin gözlerini kapattırdım. Bu odaya getirdim. Sonra tam şu ortada gözlerini açtırdım. Tabii o sıralar kameralar, kamera yanımda değildi. Bilge balonları gördüğü anki ifadesini görmeniz lazımdı.
Anne kal.
Böyle yapıyor.
Anne.
Anne çok güzel balonlar. Böyle yapıyor. Sürpriz! <laughs> Aa, bastı, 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 bastı.
Baba.
Pasta deviriyordu Hasan pastayı.
Tamam, biraz sabret. Birazdan yakacağız mumunu. Ne diyeceğiz? Ne diyeceğiz Bilge? Bilge ne diyeceğiz birazdan?
Baba.
<laughs> Biraz sadece burayı nasıl toplayacağız diyeceğiz bence.
<laughs> Doğum gününü sabredemeyen Bilge. Bari bugün yaramazlık yapma be kızım.
Abba. Abba.
Bilge. Bilge bak ben sana ne diyorum ama. Sen prenses mi oldun?
Abba. Abba.
Ay çok güzel olmuş elbisen. <laughs> Doğum günü dekoru nasıl mahvedilir? <laughs>
Sen bari oradan.
Ay ne kadar ergensin ya. <laughs> Hayır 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 kızım Bilgeciğim.
Bilge poz ver.
Dişini göster.
El sallama.
Tamam şimdi siz geçin. O duruyorken.
Yankee Doodle went to town riding on a pony.
Aa.
Stuck a feather in his hat and called it macaroni.
Pastaya olur mu? Olmaz pastaya değil mi?
Ya
Yankee Doodle, keep it up. Yankee Doodle dandy. Mind the music and the step,
Şimdi onu öğrendi ya.
İnsan öyle bir şey yapar mı?
and with the girls be
Bilge lütfen.
Ayağını sildirme.
handy.
Ayağına dursun ayağın, ayağın dursun.
Ele dursun ayağı dur diyor.
Dedikleri bu işte.
Şu eteğini düzelt, eteğini düzelt.
Hadi hızlı olun, hızlı
Hadi
Father
durmuyor zaten.
Bilge, Bilge, Bilge bak.
and I went down to camp along with Captain Gooding.
Tamam alsın bir tane alsın.
There we saw the men and boys as thick as hasty pudding.
Dişini göster.
Yankee Doodle, keep it up.
Dişini göster. Bak bak bak.
Yankee Doodle dandy.
Buraya bak buraya.
Mind the music and the step, and with the
Bilge poz ver, gülümse.
Bilge dişini göster.
girls be handy.
Bilge bak bana bak.
Halkı selamlıyor.
Tamam.
<laughs>
Ben başımıza devren mi olacak?
Tamam dayısı geçsin.
Al, al sen.
Ha, Özgür sen buraya gel.
Özgür bırakamıyorum. And there was Captain Washington and gentle folks about him.
<laughs> Gel bırakamıyorum. Bilge baksana bana.
They say he's grown
Bilge bana bak.
Dayıya bir sarıl, bir dayıya sarıl.
so tall and proud he will not ride without them.
Dayıya bir sarıl, dayıya sarıl.
Yankee Doodle, keep it up.
Ha, bir sarıl dayıya.
Yankee Doodle dandy.
Bir de poz ver.
Mind the music and the step, and with the girls be handy.
Bilge dişini göster. Sen bana bak böyle yap. Poz ver Bilge. Ay ay yudum <laughs>
Sarıl. Bilge.
İyi ki doğdun Bilge.
İyi ki doğdun Bilge.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. İyi ki yıllar sana.
Mutlu yıllar sana.
İyi ki doğdun
İyi ki doğdun Bilge.
Bilge,
Bilge.
İyi ki doğdun
iyi ki doğdun
Sen de söyle.
Bilge.
Bilge.
Sen de söyle.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun.
Mutlu yıllar sana.
Mutlu yıllar sana.
Alkış.
Alkış. Hadi üf yapalım.
Üfleyecek mi?
Aferin.
Aferin, yaşında mı oldu?
Aferin.
Bir daha daha.
Bir daha söyle.
Bir daha.
<laughs> Şöyle koy bakalım Emrah ayağını atar mı?
Artık.
Atar. Bu sefer kafasını da atabilir.
Otur masanın üstüne üfle.
Heh, böyle böyle
Güzel dur.
Hadi bakalım. İyi ki doğdun Bilge.
böyle dur. Bas bas ayağını, bir şey olmaz. Hadi iyi ki doğdun de bakalım.
İyi ki doğdun Bilge.
Hadi bir, iki, üç.
İki, üç.
Ben de öpeyim. Ben de öpeyim. Sen de Bir daha söndür. Tamam, bu son, tamam mı?
Tamam son.
Yankee Doodle went to town a riding on a pony. Stuck a feather in his hat and called it macaroni.
Kızım on kere mum mu söylenmiş? Bir, iki,
Yankee Doodle, keep it up, Yankee Doodle dandy. Mind the music and the step, and with the girls be handy.
Tamam.
Yavaş dedim kaldı.
İyi ki doğdun annem.
Bunu da mı böleyim?
Uy.
Ha böyle
Tontilim, tontilim.
O zaman tabakları getireyim.
Heh, şimdi buna. Ha.
Oh, oh.
Hani biz de öpelim.
Oh. Oh.
Ben de öpeyim bir tane.
Babaanne?
Oh, mutlu yaşlar kuzum.
Anneanneyi öptün mü? Hop! Yallah!
İyi ki doğdun. İyi ki doğdun sen. Ay. Anam. Le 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 le. Kız ben seni nasıl tutayım öyle? <laughs> Tamam şimdi dayıya git.
Gel sıra bende.
Hoppa.
Hadi sarıl. Nasıl?
Hadi bay bay yap.
Bye bye.
Bilge, sana bir şey soracağım. Bugün kimin doğum gününü kutladık biz?
Babanın.
Babanın. <laughs> Başka?
Dedenin.
Kimin?
Dedenin.
Dedenin. Peki Bilge'nin doğum günü ne zamanmış?
Bence numara yapıyor.
Var ya, babaanne burada, dede burada, anneanne burada, dedeler, dayı burada, herkes burada.
Bütün kale burada.
Şımar.
Bütün kale burada.
Bak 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 bak.
Sen ne yapıyorsun ya?
<laughs> No. Neredesin Bilge? Bilge saklanmış.
Dedesi bir bak dedesi.
Dur kuzum tamam. Bilge'nin? Bilge'nin balonu mu bu dedim.
Çek, çek şimdi.
Bas ortaya.
Çek.
Kameraman Bilge.
Oo, çekemiyor ki baktım ben.
<laughs>
Vallahi çekiyor.
O be, beyaza bas, beyaza. Beyaza.
Nasıl gülüyor bir de.
Ha babaanne.
Bana babacığım
Can. İyiyim, sen ne yapıyorsun?
den
İyiyim, sen ne yapıyorsun? Bugün Bilge'nin doğum günüymüş.
dememiş.
Bilge'nin.
Çekti mi babaanneyi?
Kaç yaşına girmiş Bilge?
Acaba Bilge kaç yaşında?
Dayısını tutuyor şimdi.
Sıra Özgür'de. Özgür'ü çek.
Vallahi o telefon ifşa resimlerle doldu. <laughs>
Çekti mi dayı?
Ana.
Önce
Doğum günü bitti. Doğum günü kızı yaramazlığa devam. İki yaş doldu ama yaramazlıklar bitmedi. Bilge, ne yapıyorsun?
Anne nereden düştü?
<laughs> Siz özenirsiniz H and M Home'dan böyle evinize dekor alırsınız, çeyizinize.
O dediğim
<laughs> Çocuğunuz olur, çocuğunuz bunlarla oynar.
et et
O yüzden özenmeyin arkadaşlar. <laughs> Ne yapıyorsun? Oraya döküyorsun.
çıkmaz bu. Çıkar.
Dana, dana ettim.
Bilge durmuyor gördüğünüz gibi.
Evet, biz bugünün sonuna geldik. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kızımız artık iki yaşında. <laughs> İlerleyen günlerde akıllanmasını, yaramazlığının bitmesini ümit ediyoruz.
Vallahi ya aslında biz ee, bu kanalı falan ilk açarken hani ee, onu hatıra kalsın.
Ona hatıra kalsın.
Gerçekten o anlamda açtık. Ee, siz de bizlere ee, zaman ayırıp izlediniz bizleri. O açıdan teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Ee, sizlerle birlikte daha iyiyiz. Daha iyi hissediyoruz kendimizi. En azından biraz daha motive olmuş durumdayız.
Evet.
Ee, doğallığımızı kaybetmemeye çalışıyoruz ama e, farklı yorumlarda bulunan arkadaşlar da var. Ee, biz takipçi kasmak ya da işte izlenme sayısına ulaşmak gibi derdimiz yok arkadaşlar.
Evet, yani
Bizim gerçekten öyle bir şeye Allah'a çok şükür ihtiyacımız da yok. Biz sadece hatta şunu da değerlendirdik.
anı, hatıra, eğlence.
Acaba dedik şey mi yapsak? Hani videoları YouTube'a yüklesek bir arşiv yapsak da yayınlamasak mı diye.
Anne, anne, baba. Bebek yiyor.
Sonradan da bebek uyuyormuş.
Aa, bebek uyuyormuş.
Sonradan da e, şimdi e, kurunun yanında yaşı da yakmaya dönecek bu iş. O yüzden e, bizi kimse takip etmek ya da izlemek zorunda değil.
Gel kucağıma.
Ya.
E, izlemek istemeyen arkadaşlar da
Gel.
Yapmayacağım.
izlemeyebilir. Bu sadece
Yapmayacağım.
Bize bir hatıra, anı.
gel bir gel bak oraya bak. Yani sadece Bilge'nin ileride kendini izleyebilmesi için ee, bir olanaktı bu.
Yapmayacağım. Bak. Kendini kendine de dana.
Bu fani dünyada.
Dana yemiş. Batana
Kızını mı uyuttun? Gel baba.
Baba, diyor baba dana.
Işığı kapatsana.
Kapatacağım babacığım. Biz sadece yani bu fani dünyada bugün varız yarın yokuz.
İki Bebek.
Kimin ne olacağı belli olmaz. O yüzden e, günlük ve anlık olarak buraya yüklemeler yapmanın derdindeyiz.
İki doğdun bebekler. İki doğdun bebekler.
Derdimiz o. Destek veren vermeyen herkese teşekkür ederiz.
İki doğdun bebek.
Teşekkürler. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Ee, Allah herkesin çoluğunu çocuğunu muvaffak eylesin.
Herkese uzun ömür versin.
Kimsenin aynen çoluk çocuk e, acısını kimseye yaşamasın inşallah.
Neyse, duygusal anları biz kameradan sonra yaşayalım.
<laughs> Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.